Pisagor bağıntısında kaldığımız yerden sorularla devam edeceğiz. Soruları ben yazacağım burada. Bakın mesela şöyle bir sorumuz olsun. Herhangi bir dik üçgen. Boing. A, B, C. Bu dik üçgende şöyle bir şey daha yapalım. Yeni bir dik üçgen daha. Sonra yeni bir dik üçgen daha. D, E olsun. Şurası iki, dört, üç, üç olsun. A E uzunluğu kaçtır? Sorumuz bu. A E uzunluğu kaçtır? Şimdi böyle bir şeyde yapacağınız hata ne olur onu göstereceğim. Bakın şimdi Pisagor'u uygulayacaksınız ya, ikinin karesi artı dördün karesi. Yani iki ve dört bile olsa normalde sadeleşme yapmanız lazım, onu söyleyeyim. Ama burada ikinin karesi artı dördün karesi, ikinin karesi iki. dördün karesi on altı değil mi? ikinin karesi artı dördün karesi. dört artı on altı yirmi. Şimdi burası kök yirmi. Şimdi pek çok kişi şunu yapıyor. Kök yirmiyi buldunuz ya, kök dışına çıkartıyorsunuz. iki kök beş yazıyorsunuz. Sonra bir sonraki adıma gelelim. üçün karesi artı iki kök beşin karesi. Zaten iki kök beşin karesini alacaksanız niye kök içine aldınız ki? Burası kök yirmi olarak kalsın. Tamam mı? Mantık, yani mantık bunu gerektirir. üçün karesi dokuz. Kök yirminin karesi yirmi. Burası kök yirmi dokuz. Kök dışına çıkarmak için bu sayıları uğraşmıyoruz. yirmi dokuz artı üçün karesi. üçün karesi de dokuz. yirmi dokuz artı dokuz ne yapar? otuz sekiz. Karekök otuz sekiz. otuz sekiz kök dışına çıkmaz zaten. Orası kök otuz sekiz olarak kalır. Şimdi çok sık karşınıza çıkacak olan en temel soruları yazıyorum buraya. Bu temel sorular sürekli olarak karşınıza gelecek sizin. Gelelim şöyle olsun. İki tane karşılıklı doksan derece hep gelir zaten. A, B, C, D. Mesela burası ee, beş olsun. Burası ne olsun? beş kök iki, beş kök üç olsun. Tamam mı? Buraya da on diyelim mesela. beş kök üç, beş kök beş. Tamam. Şimdi A B'yi bulacağız. X diyelim. Böyle bir soruda mantık kurgulamanız lazım. Olay şu. İki tane karşılıklı doksan dereceler var ya. Ben buraya A C'yi çektiğimde bu A C şu anda sağdaki üçgenin de hipotenüsü oldu. Soldaki üçgenin de hipotenüsü oldu, değil mi? Ne yapıyorum? beş kök üçün kare, beş kök, e, önce sağdaki üçgenden Pisagor uyguluyorum. A C'nin karesi.
eşittir beş kök ikinin karesi artı beş kök üçün karesi. Buradan A C'nin karesine gelecektir. beş kök ikinin karesi beşin karesi yirmi beş çarpı iki elli. Artı beşin karesi yirmi beş çarpı üç yetmiş beş. Buradan A C'nin karesi eşittir ne oldu? yüz yirmi beş oldu. Ben size böyle yapmayın demiştim, değil mi? Kesinlikle böyle yapmamanız lazım. Sizi ilk derse çok fazla şekilde uyardım. Şimdi gitseydim oradan olayın biraz uzadığını gördünüz değil mi? Halbuki şunu yapmak gerekiyordu. Ben anlatırken aklınıza gelmediyse ilk videonun üzerine çok durmadınız demektir. Bakın olay şu. Buradaki sayı değerlerinin her ikisi de beşin katı değil mi? beşe bölün kök iki, kök üç. beşe böldüm. Şimdi burada Pisagor'u uyguluyorum. Kök ikinin karesi iki, kök üçün karesi üç. Burası kök beş gelir değil mi? Şimdi şu üçgen bunun beş katı. O zaman burası beş kök beş. Yani normalde şunu çözmeniz bir buçuk iki saniye sürmesi gerekiyordu. Burayı bulmanız. Tamam mı? Böyle e, uzun uzun çözerek vakit kaybetmemeniz lazım. beş kök beş on x. Burada ne yapacaksınız? Bakın bu da beşe bölünüyor, bu da beşe bölünüyor. Böleceksiniz. Bölmeye üşenmek olmak. Ben burada üçgenleri çizerek gösteriyorum ama eğer söylediklerimi yaparsanız ilerleyen zamanlarda siz böyle üçgenleri çizmeden aklınızdan yapabilir duruma gelirsiniz. beş kök beşi beşe böldüm kök beş. onu beşe böldüm iki. Şimdi kök beşin karesi beş. ikinin karesi dört. beş eksi dört bir. Demek ki burası kök birden bir geliyor. Şimdi büyük üçgen yani şu üçgen şu küçük üçgenin beş katı. O zaman x ne olur? beş çarpı birden beş olur. Bu önemli. Sadeleştirmeye dikkat ediyoruz. Şimdi gelelim şöyle bir soru. Her şeyi mantığıyla öğreneceksiniz, tamam mı? Yani mantığı olma, mantık olmadan yani ne biçim ne geometri olur ne matematik olur. Mantık olmadan hiçbir şey olmaz zaten. Şöyle bir şey olsun. Bununla da karşılaşacaksınız sürekli olarak zaten. A, B, C, D. Mesela burası on iki olsun. Burası hmm, sekiz olsun. on olsun. B C'yi soralım. X kaçtır diye. Şimdi kuralı biliyor musunuz bilmiyorum. Çok saçma. Yani ezberlenmez bu. Olay şu. Böyle bir soru gördüğünüzde karşılıklı kenarların kareleri toplamını eşitleyin derler. Yani böyle olmaz ama. Yani olayın temeli şu. Tamam, karşılıklı kenarların kareleri toplamı birbirine eşit geliyor ama bunu ezber, yani beyinde yer tutmasına gerek yok. Bunu Eğer ki ezberlemeye başlarsanız, ezberle yani ezberle ilerledikten sonra bu sefer mental kabiliyetiniz gelişmez. Olay şu, bakın. Sol, soldaki kırmızı üçgende A'nı, onu kırmızı yazalım madem. Ne var? A kare artı B kare eşittir onun karesi, değil mi? Aşağıdaki üçgende C kare artı D kare eşittir sekizin karesi. Buradan A kare artı B kare artı C kare artı D kare ne olur? yüz artı sekizin karesi yüz altmış dört olur. Şimdi gelelim şu üçgenlere. Aynı mantığı bu üçgenlerde de uyguluyor. Gördünüz mü? Şimdi burada da şu. A kare artı D kare, A kare artı D kare eşittir on ikinin karesi. B kare artı C kare şu üçgende B kare artı C kare eşittir X kare. Buradan da A kare artı B kare artı C kare artı D kare ne gelecek? on ikinin karesi yüz kırk dört artı X kare gelecek. E şimdi şuna bir bakın bakalım. Bir şuraya bir de buraya bakın. A kare, B kare, C kare, D kare toplamı şurada yüz altmış dört. Burada da A kare, B kare, C kare toplamı yüz kırk dört artı X kare. A kare, B kare, C kare, D kareler zaten ortak olduğuna göre demek ki ben şunu söyleyebiliyorum. yüz kırk dört artı X kare eşittir yüz altmış dört. X kare buradan yüz altmış dört eksi yüz kırk dört, aa, X kare eşittir yirmi, X eşittir iki kök beş gelir. Tamam. Bu soru böyle çözülür. Bu ezberlenmez. Bunu ezberlerseniz sonra bunun bir başka adımları falan var. Onları da ezberlemeniz gerekir. Gelelim şöyle bir soru yapalım. Normalde zeki öğrenciler böyle şeyleri ezberleyemezler zaten. Ezber kabiliyetleri çok iyi olmaz. Yani sayısalcı bir öğrencinin ezber kabiliyeti çok iyi. Sayısalcı ve zeki ise tabii. Ezber kabiliyeti olmaz. Kendinizi zorluyorsunuz ezberlemek için. Ondan sonra da hiçbir işe yaramıyor. on iki olsun. Hı hı. on. Şuraya B E'yi X diyelim. Buraya da sekiz diyelim. Tamam mı? Şimdi X kaçtır? Şu soru. X kaçtır? Şimdi soruya biraz bakın ve düşünün ne yapmanız gerekiyor. Hatta kamerayı biraz durdurabilirsiniz videoyu. Ondan sonra tekrar dönebilirsiniz. Şu soru var ya, yukarıdaki sorunun aynısı aslında. Şu anda o iki sorunun aslında aynı soru olduğunu göremiyorsunuz. Muhtemelen göremiyorsunuz. Görebiliyorsanız bu çok iyi. Her iki soru da aynı.
Gelelim neden aynı. Geometride genel olarak soru, sorular ee, şey olur. Bir soru vardır. O soru değiştirilerek oluşturulur. Ve bu, bu değiştirilerek oluşturma nedir biliyor musun? Genellikle katlama yöntemiyle olur. Burada katlama yöntemiyle değiştirme var. Şimdi ne yapıyoruz biliyor musunuz? İkizkenar üçgenleri biliyorsunuz. İkizkenar üçgen, bunların üzerine duracağız. Yani. İkizkenar üçgende şöyle bir durum var. Şu iki parça eşit. Burası da dik ya. Bu ikizkenar üçgen değil mi? Burada ondan faydalanıyoruz. Bakın şimdi. E D var ya. E D'yi kendi uzunluğu kadar aşağıya doğru uzatıyorum. Yani şu iki parça eşit olacak şekilde. Bu iki parça eşit olacak şekilde uzatırsanız şunu çekin. Bu on sa burası da on. Sonra şurayı çekin. Buraya E üssü diyelim. Şurası x, o zaman bu da x. Gördünüz mü? Şimdi ben x'i bulacağım. X'i iç kısımdan bulmayacağım. Dış taraftan bulacağım. Dış taraftan x'i bulacaksam bakın bu soru, aa, ben on ile sekizin yerlerini değiştirmişim. Yani bu soruda burayı on vermişim. Yukarıdaki soruda sekiz. Neyse. Böyle vermişiz artık. Aynı olay burada da geçerli olacak. Yani keşke o soruda, bu soruda burayı sekiz verseydim. Tamam, burayı sekiz verdim, burayı on verdim diye düşünün. Tamam mı? sekiz on verdiysem artık burası on değil sekiz. Heh, tamamen aynı soru oldu. Şimdi bu durumda x'i nasıl bulacağım? E yukarıdaki işlemler işte. Aynı işlemleri yapacaksınız. Burada da A, B, C, D diyeceksiniz. A, B, C, D dedikten sonra A kare artı B kare, C kare artı D kare size neyi verecek? A kare artı B kare artı C kare artı D kare. Şu iki üçgenden yaptığınızda bu onun karesi artı sekizin karesini verecek. Şu iki üçgenden yaptığınızda A kare, B kare, C kare, D kare toplamı on ikinin karesi artı x kareyi verecek. O zaman bunlar eşittir diyeceksiniz. yüz artı altmış dört eşittir x kare artı yüz kırk dört. X kare buradan yirmi, iki kök beş eşittir x gelecek. Şimdi devam edelim. Şöyle bir soruyla karşılaşacaksınız. Şu. Bu soruyla zaten yüzlerce defa karşılaşacaksınız. Şu soru var ya. Sürekli karşınıza gelecek. Mesela A, B, C, D diyelim. dört olsun. Ee, ne olsun burası? on iki, beş olsun. Burası on iki olsun. A D arasındaki mesafe kaçtır? Sorumuz bu olsun. Şimdi A D arasındaki mesafe kaçtır dediğine göre benim şu A D'yi bulmam lazım, değil mi? A D'yi bulacaksam her zaman yöntem şu. Her zaman dikdörtgen oluşturacaksınız. Yukarıdan dikdörtgen oluştururum mesela.
Veya aşağıdan dikdörtgen oluşturur. Bu arada çözüm yöntemleri de çok önemli. Üçgenler kısmı da çok önemlidir. Üçgenleri iyi yapan bir öğrenci, yani hem T Y T hem A Y T'de beş altı tane geometri kısmını yapabilirsiniz. Sadece üçgenleri bilerek. Sadece üçgenleri bilerek. Şu dört ise burası da dört. Bu on iki idi. Burası da on iki. dokuz, on iki. Şimdi bir kısmınız bunun dokuz, on iki, on beş üçgeni olduğunu göremedi, değil mi? Bir kısmınız göremedi. Şimdi bazen şu sorular gelir ya, aklınıza takılır. Ya ben bunun özel üçgen olduğunu, yani üç, dört, beş, beş, on iki, on üç, yedi, yirmi dört, yirmi beş var ya, bu üçgenler olduğunu nereden anlayacağım? Anlayamayacaksınız, tamam mı? Sadeleştirme yapmazsanız anlamazsınız. Bu üçün üç katı. Bu dördün üç katı. Bu da o zaman beşin üç katı olacak. Sadeleştirme çok önemli. Sadeleştirirseniz anlarsınız, tamam mı? Sadeleştirmezseniz onun özel üçgen olduğunu anlayamazsınız. Şimdi gelelim başka bir soruya. Bu sefer sorum şu olsun. Hı hı. Aynı soru. Yukarıdaki sorunun aynısını soruyor. dört verdim. beş verdim. Yine on iki verdim, tamam mı? A, B, C, D. Bakın sayılar da aynı. Şimdi geometride size söyledim ya. Yani her zaman bir soru tarzı vardır. O soru tarzı kullanılarak soru zorlaştırılır. Böyle bir yöntem vardır geometride. Siz bunun farkında değilsiniz. Ama söylediklerime dikkat edin. İleride yani takip ederseniz farkında olacaksınız. Oink olacaksınız. Şimdi bakın. Soru şu. Bir tane K noktası olsun. Bu arada B C uzunluğu on iki. O uzunluğu sildim. B C eşittir on iki, tamam mı? Şimdi bir tane K noktamız olsun. Adamın biri A noktasından K'ya doğru yürüyor. Sonra K'dan D'ye doğru yürüyor. Adamın bu yürüme mesafesinin minimum değeri kaçtır? Yani minimum A K artı K D kaç olabilir? Soru bu olsun. Tamam mı? Şimdi burada mantık yürütmeniz gerekiyor. Bir mantık şu. Ben A'dan K'ya doğru yürüyorum. Sonra K'dan D'ye doğru yürüyorum. Ve şu iki mesafe toplamının minimum olmasını istiyorum. Aklın yolu bir değil mi? Şimdi niye böyle kırık çizgiyle yürüyorsun ki? Eğer ki A K K D toplamı minimum olacaksa adamın dümdüz D'ye doğru yürümesi lazım. Çünkü K'nın B C arasında olduğu söylenmiş ama K'nın tam olarak nerede olduğu belli değil. O zaman e, düz yürüyecekse demek ki K neresi? Burası aslında. Tamam mı? Buna göre e, soru aslında yukarıdaki soruyla aynı oldu. Yukarıda ne sormuştuk? Hatırlayın. Yukarıda aynı değerleri vermiştik.
on iki demiştik. A D kaçtır demiştik. Değil mi? E burada da A D kaçtır oldu aslında. Dolayısıyla aynı şeyi yapıyorum. Burayı çekiyorum. Burası dört ise bu da dört. Burası on iki ise bu da on iki. Şu üçgende ne olacak? on iki, dokuz, on iki, on beş üçgen olacak. Şimdi aynı soruyu bir kere daha zorlaştıracağım. Tamam mı? Geometri hep böyledir. Kolay bir soru tarzı vardır. O soru tarzı üzerinden sorular zorlaştırılır. Siz bunu fark etmezsiniz. Çünkü siz zaten hayatınız boyunca ne kadar uğraşacaksınız ki? Bunu uğraşan kişi anlar işte. Herkes anlamaz. beş, dört, on iki. Şimdi A'dan geliyorum. B, C, D. Şimdi olay şu. Soru şu. Soruyu söyleyeyim. A'dan B C üzerindeki bir noktaya doğru yürüyorum. Oraya K noktası diyelim. Sonra K noktasından D'ye doğru yürüyorum. Soru yine aynı. A K artı K D yolu en az kaç olabilir? Şimdi bir önceki de D aşağıdaydı. Şimdi en az kaç yapabilirim bunu? Burada öyle düşüneceğim. A'dan K'ya yürüyorum. K'dan D'ye yürüyeceğim. A K K D toplamını minimum yapmak istiyorum ama K'nın yeri de belli değil. Çünkü K burada da olabilir, burada da olabilir. Belki de C'nin üzerinde değil mi? Böyle yürürüm. Belki de bu şekilde yürürüm. Şimdi yorum yapmamız lazım. Yorum yapması burada çok zor, tamam mı? Ama bak burada bir uyanıklık yapıyoruz. Tamam mı? Şunu yapacağız. D C'nin simetriğini alıyor. Şu iki parça eşit olacak şekilde. Bunu aldıktan sonra şuraya D üssü diyelim. D üssünü çiziyorum. Tamam mı? A K artı K D yoluydu ya. Ben buraya A diyeyim, buraya B diyeyim. Şimdi dikkat ederseniz şu iki parça eşit değil mi? Çünkü burada bir ikizkenar üçgen oluşturdum ben, değil mi? Ki böyle katlamalar geometride çok yapılır dedim size. Bugün e, bir tane de şurada gösterdim, hatırlayın. Bakın bu vardı değil mi? Şu soruyu şuna çevirmiştik. Ben ne yapmıştım? E, şu şekilde katlama yapmıştık ve çözmüştük. Bakın aynı mantıkla soru devşirilmiş zaten. Şimdi D'yi aşağıya aldım. Şu iki mesafe birbirinin aynısı. Şimdi A artı B'yi minimize etmek istiyorum. Ama bu şekilde düşünmek çok zor. O yüzden iptal ediyorum bu kısmı, yukarısını. Benim amacım A artı B'yi minimize etmek değil mi? O zaman A artı B'yi böyle düşünerek minimize edeceğim. Yani D noktasında aşağıdaymış gibi düşünerek minimize edeceğim. E böyle düşündüğüm zaman da soru çat, bu soru oluyor. Çünkü bu soru da öyleydi. İlk verdiğimde, değil mi? Soru böyle değil miydi?
Aynı soru oldu. Aynı soru olduğuna göre e yine mantık belli. Bunu çekerim. Bunu da çekerim. Bu dört ise bu dört. Bu on iki ise bu on iki. Sonra çat. Şunu çekerim. dokuz, on iki, on beş olur. Şimdi burada bırakacağım. Bilmiyorum, belki Pisagor'la alakalı birkaç soru daha çözerim yine başka bir videoda. Ama buradaki mantığı anlamanızı istiyorum. Pisagor'da, aslında geometride hep kolay bir takım sorular vardır. O kolay soruların üzerine sorular zorlaştırılır, tamam mı? Bu söylediklerimi anlamaya çalışın. Pisagor'la alakalı bu ilk iki videoda anlattıklarımı anlamaya çalışın. Geometri düşündüğünüz kadar zor bir şey değil. Zaten geometri hiç zor bir ders değil. Yani o kadar az bilgi var ki yani insanın canını sıkıyor, öyle söyleyeyim. Ben, benim yani benim geometri canımı sıkar. Çünkü hiçbir bilgi yok. İnsan kendini geliştiremiyor, şey yapamıyor. Ama size genellikle ters geliyor. Çünkü matematiği biraz, en azından birazcık biliyorsunuz. Geometride çoğunuz zorlanıyor. Söylediklerime dikkat edin. Geometriyi yapması çok kolay olacak. Tamam. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.